Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bir video çalışmasıyla birlikte tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sayın Genel Yayın Yönetmenimiz Çağla Hanım bugün burada olmadığı için kendisini çok öpüyor. Sevgilerimizi sunuyoruz. Şimdi daha önceki video çalışmalarımızda da söylemiş olduğumuz gibi herhangi bir kar beklentisi, maddi bir beklentimiz yok. Bisiklet kullanmayı, kitap okumayı seviyoruz, tenis yapıyoruz, doğada yürüyüş kamplarımız var. Buralarda kullanmış olduğumuz materyalleri almak isteyip de aklında soru işareti olan siz değerli arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek amaçlı videolar çekiyoruz. Bu video çalışmamızda da bisikletimizin arka selesinde kullanabileceğimiz bisiklet çantamızdan bahsedeceğiz. Bu ürünümüzün adı Think Rider. Ben bunu 2023 yılının Ekim ayında AliExpress'ten almıştım. 620 lira bir bedeli vardı. Yalnız vergiler ve gümrüklerle birlikte yaklaşık 800 TL'ye bize mal oldu. Ürünümüzün 14 litrelik bir hacmi bulunmakta. Ayrıca sitede yazdığına göre 626 gramlık bir kendi ağırlığı var. Ürünümüzün eni 17 santim, yerden yüksekliği ise eni 17 santim, yerden yüksekliği 20 santim, uzunluğu ise 40 santimlik bir ölçülere sahiptir. Şöyle üst kısmında böyle bir lastik var. Tabi bu zamanla güneşten soğuktan yıprandı. Bu lastik kısmının olduğu yere yağmurluğumuzu, mataramızı, şemsiyemizi, farklı materyalleri koyup sabitleyebileceğimiz bir ürün. Şöyle baktığımızda ürünümüzün yan tarafı sert bir kabuk gördüğünüz gibi. Bir de şöyle arkasında matara, su şişesi koyup seyahat edebileceğimiz bağcıklı, reflektörlü olan bir su taşıma kısmımız var. Bak şu üst kapağını, bakın fermuarları içe dönük, su geçmesini engellemek amaçlı. Şöyle bir kapağını açtığımızda petli, fileli olan bir cebi mevcut. Ayrıca burada da fileli bir cebi, burada da bir fileli cebi var. Alt kısmı yumuşak. Bu yanlar gibi sert kabuk değil ama petli. Ürünümüzün alt kısmında ve ön kısmında bulunan cırt cırtlı aparatlarla arka seleye bunu kolaylıkça sabitleyebiliyoruz. Ayrıca yağmurlu havalarda seyahat ettiğimiz zaman ürünümüzün içerisinde suyun girmesini daha fazla engellemek amaçlı şöyle koruyucu bir çantamız da mevcut. Ürünle seyahat ediyoruz ya da şehir içinde kullanıyoruz diyelim. İşe gideceğiz. Ürünümüzü arka selemizden cırtlarını söküp elimizde şu şekilde taşıyıp iş yerine ya da ofise götürebileceğimiz gibi uzunluk ayarlaması yapılabilen kancalı Bağlantısı olan aparatımızı taktığımızda da şu şekilde ürünümüzü kullanıp iş yerimize gidebiliyoruz. Mesai bitiminde de tekrardan bu ürünümüzü çıkartıp bisikletimizin arka kısmına cırtlarıyla birlikte monte edebiliyoruz. Zaman ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar söylüyoruz, herhangi bir ekonomik kaygımız yoktur. Sporla kalın, mutlu kalın. Teşekkür ediyoruz efendim.